Arkadaşlar hepinize selam tekrardan. Bu videoyu Hileli Sims paketleri indirme videosuna sorun yaşayanlar için çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle temel sorunumuz fullprogramlarindir.net sitesindeki programın güncellenmemiş olması. Biliyorsunuz ki her program güncelleniyor. Sims'e de sürekli güncelleme geliyor. Hani ayda bir en az güncelleme getiriyorlar. Ve çok sık güncelleme geldiği için güncelleme programına da güncelleme geliyor. Ama ne yazık ki site adminleri programı güncellememişler. O yüzden böyle bir sıkıntı çıkmış. Arkadaşlar sizin de görebileceğiniz üzere sitedeki program 1.3.2 fakat yeni gelen güncellemeden sonra 1.3.4'e ihtiyacımız var. Ben açıklamaya yazdığım ve yoruma yazdığım linki değiştireceğim. Lütfen oradaki linkten indirin ve aynı şekilde uygulayın. Bunun dışında olabilecek sorunları şöyle söyleyeyim. Birincisi bilgisayarınızda yeterli alan olmaması. Arkadaşlar paketlerin tanesi en az 1 GB'lık alan kaplıyor. Büyük paketlerden bahsediyorum özellikle. Yani kitler biraz daha az yer kaplıyor ama onlar için de tabii ki güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız var. 4 GB RAM'li, 2 GB RAM'li bilgisayarlarda bu işi gerçekleştiremezsiniz. Bir de alan da çok önemli. Bilgisayarınızın alanını arttırmak için yollar var. Bunları araştırabilirsiniz. İkincisi farklı bir işletim sistemi kullanmanız. Windows dışında farklı bir işletim sistemi kullanıyorsanız bu ne olabilir? Mac olabilir, Linux olabilir. Bu tarz işletim sistemlerinde biraz daha prosedür farklı işliyor. Eğer Mac kullanıyorsanız Anadius'un kendi sitesinden bakın şurada aşağıda bir yerlerde Mac anlatıyor olacaktı. Linux Players, Mac Players. Bu şekilde bulabilirsiniz. Üçüncü olarak da programı Electronic Arts üzerinden indirmiş olabilirsiniz. Tabii ki Electronic Arts üzerinden indirseniz de bu program çalışıyor arkadaşlar. Fakat Electronic Arts'ın bilgisayarınızdaki kendi dosyasını bulup aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Dördüncü bir sebep olarak bilgisayarınızdaki antivirüs programları arkadaşlar, ne yazık ki bu uygulama hiçbir yerden yetki almış bir uygulama olmadığı için antivirüs programları bunu virüs olarak algılıyorlar. Ben bu programı 6 aydır kullanıyorum. Hiçbir şekilde bilgisayarıma virüs bulaşmadı, hiçbir sıkıntı olmadı. Zaten yapımcısı da kendi sitesinde buna değiniyor arkadaşlar. Ama siz diyorsanız ki ben güvenmiyorum bu tarz yazılımlara, o da sizin tercihiniz, indirmezsiniz. Paketleri paralı olarak almak zorunda kalırsınız. Bu kadar arkadaşlar. Eğer başka bir sıkıntınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram adresim var, oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.